Bakırçaytürk nokta com.
Sayın seyirciler merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bir programla daha sizinle birlikteyiz. Bakırçay Gazetesi'nin imtiyaz sahibi Rıdvan Karapehlivan ve ben Bakırçaytürk nokta com T V Genel Yayın Yönetmeni Murat Karakaş birlikte sohbet edeceğiz. Her hafta yaptığımız gibi. Kaç uzun zamandır Rıdvan abi sohbet ediyoruz sizinle ya.
Sohbet ediyoruz. Yani uzun beş altı altı yıl oldu herhalde.
altı yıl, altı yıl oldu değil mi?
iki bin on altıdan beri oldu.
Benim daha önce görev yaptığım radyoda da arada bir yaptıklarımızı saymayalım onları.
Arada bir yapıyorduk yani. Ondan sonra iki bin on altıdan beri düzenli yapıyoruz. altı yıl.
Düzenli olarak yalnız e, ufak bir eksiklik var. Hala programımızın ismi yok.
İsmi yok. E bir isim koyalım artık ya.
Evet. Tabii altı sene geçtikten sonra bir isim koymamız lazım.
altı sene geçtikten sonra çocuğa altı yaşta isim koymak gibi bir şey var.
<laughs> Nüfusa geç yazdıranlar var yani.
<laughs> Olsun. Olsun, isimsiz olsun ya. <laughs> İlla isim koyacak diye.
Ben şeye kapağı şey yazıyorum. Gazeteciler gündemi değerlendirdi diye ama e, o çok klasik.
E o da iyi.
Ne yapalım?
Klasik.
Konuşanlar tahtaya mı diyelim, ne yapalım?
Konuşanlar tahtaya. Konuşan Bakırçay. <laughs> Ama
altı, altı yaşında bir isim. Neyse artık isimden filan vazgeçtik. E, zarf değil mazruf önemli demişler.
Mazruf önemli tabii, tabii.
Mazruf, evet. Değerli izleyiciler, yine bugün birlikte gündeme ilişkin sohbet edeceğiz. Nereden başlasak, nasıl etsek diye düşünüp dururken birden yayına girmişiz.
Yayına girdik.
Son gelişmelerle mi başlayalım o zaman?
Son gelişmelerine başlayalım.
Bugün Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı denilen kadın gözaltına alındı. Söylediği sözlerden dolayı.
Evet, daha önce bir açıklama yapmıştı Türk ordusuna yönelik.
İğrenç bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı onunla ilgili zaten bir konuşma yaptı.
Oraya dokunmamıza gerek yok.
Pardon.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı onunla ilgili bir konuşma yaptı zaten. Yargı gereğini yapacak dedi.
Sosyal medyada gördüm, burada birisi paylaşmış. Kabul edilemez bir şekilde gözaltına alındı, derhal serbest bırakılmalı diye. Peki e, hanımefendinin söylediği sözler kabul edilebilir mi? Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanmışmış. Türk Silahlı Kuvvetleri karşıdaki o üç tane çapulcuya yetemiyor mu ki e, kimyasal silah kullanacak?
Evet, bu tür şeylerde dikkat edilmesi lazım. Biliyorsun Irak'ta da bu kimyasal
Bu dikkatsizlik değil ki, resmen hainlik.
hainlik tabii canım. Yani Irak'ta da bu konuda biliyorsun Amerika gitti kimyasal silah kullanılıyor diye Irak'ı işgal etti yani şey değil, bu savaş suçudur yani.
Evet. Sonra kendi hazırladığı raporda aha yokmuş dedi.
Ha yokmuş dedi yani şey Irak'ta Irak'ta kimyasal silah yokmuş dedi.
Tabii canım, ben petrole gidip konacağım diyecek hali yok ya.
Petrol'e konuşacak hali yok tabii. Bu tür şeylere zemin hazırlar yani dikkat edilmesi gereken yani bu tür şeylerin konuşulmaması lazım aslında yani ben öyle bir şey olduğunda inanmıyorum da yani şey değil.
Yani kimse inanmıyor diyeceğim ama var birkaç tane hain var inanan. Evet.
Hayır şey yani Türk ordusu öyle bir şey yapmaz kimyasal silah.
En uç radikal e, solcu yazarlar bile hayır öyle şey olmaz diyor ya yaptığı yorumlarda.
Evet evet evet.
E, yani diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri en e, zorlu anlarında bile, yani terörün en şiddetli olduğu dönemde bile öyle bir şeye tevessül etmemiş.
Evet, evet.
E, şimdi niye etsin, çok mantıksız diyen yorumcu var.
Yani bu P K K'da konuşmak, P K K seviciliği yani bazı sivil toplum kuruluşlarında şey olmaya başladı, öne çıkmaya başladı. Bunlar tabii yanlış şeyler yani şey değil. Baro seçimlerinde de herhalde bir İzmir baro seçimlerinde de bir avukat P K K'yı savunmuş, bir bayan avukat bir konuşmasında.
Hı, evet. Kürtçe konuşmuş.
Kürtçe konuşmuş da P K K'yı da savunmuş herhalde.
Ne demiş? Ha, öyle mi yapmış?
Kürtçe konuşması çok şey değil de yani P K K'yı da savunduğu söyleniyor yani şeylerde, basında çıkan haberlerde.
Hı. Ben tam orayı bilmiyorum da evet. Ne oranı, orası onun şeyi mi yani? Baro seçimi yapıyorsunuz.
E tabi orası yeri değil yani P K K'yı şey yapan.
Ne alakası var kardeşim ya?
P K K bir terör örgütü yani bu hiçbir yerde yani sonuçta bu yani <clears throat> bir terör örgütü yani on binlerce kişinin kanına girmiş bir örgüt yani hem Kürtlerin hem Türklerin hem güvenlik güçlerinin.
Gerçi hiçbir yer yeri değil de yani e, baro seçimi yapıyorsun orada. Bu arada hukukçu bu işte böyle. Evet.
Yani bu böyle hukukçuluk da olmaz yani.
Baro seçimini kendilerine Çağdaş Avukatlar Grubu e, diye tanıtan gruptan birisi kazandı e, baro seçimini.
Evet. Yani terörle şey aranmaz, hak aranmaz yani bu yanlış bir şeydir yani.
Evet. Baro seçimi oldu bu arada. E, kaç aday, birkaç aday vardı.
İzmir'de Çağdaş vardı.
Hatta ben bir tanesini yayına konuk etmiştim.
İstanbul'da bir hanımefendi kazandı yani.
Değerli dostumuz Avukat İlke Erol e, benim yayınıma konuk olmuştu.
Evet, yok.
E, daha önce genel sekreterliğini de yapmış baronun. E, tek kadın aday olarak katılmıştı. Senin söylediğin e, anekdota geleceğim şimdi. E, tek kadın aday olarak katılmıştı e, baro seçimine, kazanamadı.
Kazanamadı.
Şey kazandı, Çağdaş grubun.
Hukukçular grubundan.
Çağdaş hukukçular. Ben onu anlamıyorum. E, kimisi kendini çağdaş olarak tanıtıyor. Kimisi avukat hakları bilmem nesi olarak grubu tanıtıyor. Kimisi cumhuriyetçiler olarak tanıtıyor.
Evet.
Yani çağdaşlar cumhuriyetçi değil, cumhuriyetçiler çağdaş değil mi?
Yani neyi temsil ediyorlar? Hangi?
Ya ben hem cumhuriyetçiyim şahsen hem çağdaşım. Ne yapacağız?
Evet, tabii.
<laughs> Ben avukat değilim gerçi de. Bir şey ilgimi çekti. Seçim açıklandı, kazanan belli oldu. Benim e, sosyal medyada e, arkadaşım olan, sosyal medya arkadaşım olan bir avukat hanımefendi, Çağdaş grubu destekleyen, e, şöyle bir paylaşımda bulundu. Uzun uzun da tartıştık orada. Hiç niye, adetim değildir böyle yorum yapmaya ama artık yani o tezat benim e, beni durduramadı.
Sosyal medyadan yorum yap.
İstanbul'da kadın e, baro başkanı oldu. İşte ne güzel, yeni bir şeye mi uyanacağız, ne öyle bir şey, yeni bir güne mi e, bir şeyler. Yani onu destekleyici. İstanbul'da kadın e, baro başkanı seçildi. Çok güzel. Değil mi? Yani buraya kadar tamam değil mi kadın baro başkanının seçilmesi?
Evet.
Peki <laughs> aynı avukat hanımefendi bir kadın olarak İzmir e, baro seçiminde kendi hemcinsine neden oy vermedi diye sorası geliyor insanın.
Evet, ilginç.
<laughs> Öyle bir yorum e, düellosu yaptık, yaşadık. İstanbul'da kadın baro başkanı olmasına sevineceksiniz.
Baro başkanı siz.
Bir avukat olarak İzmir baro seçiminde kadın tek kadın adaya oy vermeyeceksiniz.
O bir tezatlık tabii canım yani şey değil. Ee, Yani o kendi açıklaması gerekir ama İstanbul'da tabii sevindirici yani yüz kırk dört yıllık baro tarihinde ilk defa bir hanımefendi baro başkanı olmuş.
E, İzmir'de de bir tane kadın aday vardı.
Yani. İzmir'de de olabilirdi. İzmir daha çok
İzmir'den bahsediyoruz bak ha.
İzmir daha çok çağdaşlığı temsil eden bir şey kent yani batıya daha yakın, daha modern, e, hukuksal ilkelerin daha iyi olduğu bir kent yani öyle biliniyor İzmir yani.
Evet. Bazen bu İzmir'i anlamak mümkün değil Rıdvan abi. Ben mi anlayamıyorum bu İzmir'i yoksa?
Yok anlıyoruz biz de yani şey değil.
Kadın kadının kurdudur olayı burada mı devreye giriyor acaba?
İnsan insanı kurdudur tabii, kadın kadını kurdu, kadın kadın kadını kurdu öyle.
Yok, kadın kadına söylenmiş o. Eyvah gene bir skandal. Hadi Konak Meydanı'na Murat Karakaş'ı gene protesto etmeye.
Thomas Thomas Hobbes insan insanı kurdudur demiş bin altı yüzlerde İngiliz felsefeci de.
Bu kez pankartı düzgün yazdırın. İsmimiz değişti ha, bakırçaytürk nokta com oldu. O zaman şeydi, Ege'de son sesti. Onu belirteyim. Yani yeni yine pankart yazdırıp protesto edecekseniz yanlış yazdırıp boşa masraf etmeyin. Evet, baro seçimi de gerçekleştirildi. Bir de kent konseyi bak e, bir seçim daha oldu.
E, tabii.
Kent konseyi başkanı.
E tabii Adnan Hoca vardı, Adnan Akyarlı vefat etti biliyorsun.
Hangi Adnan hocam? Bu Adnan şey değil değil mi?
İzmir Kent Konseyi. Yok yok Adnan.
Kedicikleri olan değil değil mi?
Yok yok bu profesör, gerçek profesör, gerçek hoca, e, öğretim üyesi kendisi vefat etti biliyorsun şeyde.
Ha. Onun yerine <coughs> çok pardon.
Şubat ayında seçilmişti ama birkaç ay yapabildi.
Evet.
Birkaç ay sonra kendisi vefat etti. E, tabii onun yerine onun yerine birisi seçildi tabii.
Onun için olağanüstü zaten değil mi? Kim seçildi? Avukat Nilay Kökkılınç.
Evet.
Şeydi değil mi? Bildiğim hala o görev devam ediyor mu bilmiyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili. Grup sözcüsü ya da.
Öyle diye bir grup sözcüsü yani şeyde mecliste bir görev olduğunu biliyorum da yani ne olduğunu bilmiyorum tabii şu anda.
Evet. Bak orada da bir kadın kent konseyi başkanı oldu.
E ne güzel işte.
Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel.
Evet. Evet. Tam baro başkanı da olacaktı. Ee, olmadı. Nilay Hanım e, tek aday olarak katıldı değil mi?
Tek o da.
E peki e, başka kadın adaylar da çıksaydı ne güzel, hepsi yarışsaydı da e, daha çok böyle bir şölen olsaydı, daha çok gurur duysak, daha çok sevinseydik acaba nasıl olurdu diye sorası geliyor aklına.
E tabii yani bazen aday çıkmıyor. Nedense böyle anlaşıyor herhalde şeyler parti grupta.
Nilay Hanım'ın e, adaylığına e, veya onun e, onay verenler, adaylığına onay verenler ya da, ya da onu oraya aday gösterenler başka bir adaya onay vermediler mi acaba?
Herhalde vermediler tek aday çıktığına göre tek liste oldu.
Tebrik ederim Rıdvan abi.
<laughs> Büyük bir şey <laughs> soruyu bildik yani. <laughs>
Evet, vermediler demek ki. Bu arada bak aklıma ne geldi? Ee, iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Nilay Hanım'la program yapacaktık. Cumhuriyet Halk Partisi grup sözcüsü olarak mecliste e, program yapacaktık. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin işte icraatları vesaire, e, Büyükşehir Meclisi'nde yaşananlar vesaire program yapacaktık.
Ben programın tanıtımını hazırladım. Bir pazar günüydü bu. Programın tanıtımını koydum. iki Ağustos'tan önce programın tanıtımını sosyal medya hesaplarında paylaştım.
Vaz mı geçirdiniz artık?
Yarım saat geçti geçmedi. Dilay Hanım beni telefonla aradı. Murat Bey dedi, yayını ertelememiz lazım. Hayırdır? Babam dedi Çeşme'de işte düşmüş, ee, rahatsızlanmış. Acil oraya gitmem lazım. Ee, yayını erteleyelim. Peki dedim, geçmiş olsun. Ondan sonra bir süre geçti. Babanız e, iyileşti mi acaba filan diye, geçmiş olsun diye WhatsApp'tan yazdım filan. E, yaparız yayın işte bir ara yaparız, hallederiz, <laughs> düzelir vesaire.
Da tarzında şey.
Ama bugünlerde babası iyileşmiş olacak ki Allah sağlık, e, sıhhat versin.
Amin, amin.
E, birçok televizyon kanalına çıkıyor İzmir'de. Bugün bir yerde konuk. Dün geçen gün böyle sosyal medyada ben de ekli olduğu için görüyorum e, sağda solda. Babası e, herhalde iyileşmiş olacak ki çıkıyor.
Evet, uzun bir süre geçmiş. Bir seneden fazla geçmiş arada.
Evet, iyileşmiştir.
İyileşmiştir mutlaka.
E, Allah şifa versin, sağlık versin, iyileşmiştir herhalde.
Allah sağlık şifa versin.
E, evet, hiç zannetmiyorum.
İnşallah senin yayına da katılır.
İzin vermiyorlar.
İzin vermiyorlar.
İzin vermiyorlar.
Kimler?
Benim yayınıma katılmasına Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediyesi Grup Sözcüsü'nün benim programıma konuk olmasına izin vermiyorlar. Sağlama, bunu sağla, bu matematiğin sağlamasını da yaparım.
Vermeyenler kimler?
Karşı taraftan cevap gelirse bu matematiğin sağlamasını da yaparım yani. Bunu belirtmek istedim. Kent konseyi seçimi deyince öyle anlatayım dedim.
Anladım. Tabii önemli kent konseyleri de önemli görev ifade ediyorlar yani şey değil.
Tabii canım, önemli, önemli. Ama böyle yarışılsın, o kazansın.
Tabii demokrasinin temel taşları kent konseyleri tabii.
Sonra göreve gelen kişi de belediye başkanına e, hesap sorsun, hayır desin kent konseyi olarak bu böyle olmaz, doğrusu budur.
Hesap sorabilsin, sorsun tabii. Tabii tabii.
Halk bunu istiyor başkan desin.
İşte kent konseylerinin şeyi yok yani maalesef e, yaptırım gücü yok. Yani sadece bir danışma, bir fikir belirt, belirtmek için şey yapılan e, kent.
E ne iş, ne yapıyorsunuz orada? Acaba ben kent konseylerine, yani orası için söylemiyorum, kent konseylerine karşıyım. Şahsen ben.
Niye?
Belediye meclisleri niye var? Halkın seçtiği belediye meclisleri niye var o zaman? Halk ne yapıyor? Belediye meclislerini, meclis üyelerini seçiyor.
Anladım.
Belediye meclis üyelerini meclise gönderiyor. Bütün o kentin, ilin, ilçenin sorunları orada görüşülüp tartışılıyor, oylanıyor, kabul ediliyor ya da reddediliyor. Şahsen benim şeyim. Tabii olsun ama sıkıntı yok.
Olsun.
Hem de başkanı bir kadın olsun da, başkanı bir kadın olsun da ama başkana da hesap sorsun.
Hanımefendi olsun tabii. E, mutlaka yani mutlaka şey yapılması lazım yani.
Bakacağız önümüzdeki süreçte. C H P'li milletvekili Sevda Erden Kılıç bir fotoğraf yayınladı.
Bak şurada annem, babam ve on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kılıçdaroğlu ile beraber.
Hayırlısı olsun yani.
Şimdi bu bir e, temenni mi, deklare mi acaba?
E şimdi bu Ankara'da bir mitingden bahsediliyor. Yani bir beş milyon kişi toplanacakmış herhalde. Miting sayısı da önceden nasıl tespit ediliyor onu da bilmiyorum tabii de. Nasıl topla ezberden beş milyonluk bir mitingde e, şey Millet İttifakı'nın adayı açıklanacak.
Ha, bu önceden mi tespit?
Muhtemelen Kılıçdaroğlu olacak gibi gözüküyor, bilmiyorum.
Ne zamanmış o miting?
Ya Kasım ayında yapılacak diyorlar. Yani Kasım ayında bir miting yapılacağını. O mitingde işte coşkulu çok büyük bir miting de Ankara'da. E, yani işte İYİ Parti'nin adayının açıklanacağı söyleniyor. Tabii Kılıçdaroğlu yakın bu potada yani. Şu anda onun ismi çok şey yapılıyor, zikrediliyor. Ee, ne olur ne biter tabii. Kılıçdaroğlu geçen Sivas'ta bir yerel kanalda çıktı. Orada da bazı şeyler söyledi tabii yani Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda yani kendinin açıkça bu konuda istekli olduğunu belirtti Kılıçdaroğlu.
Niye millete bilmece çözdürüyorlar? Adaysan adayım da artık kardeşim ya.
E tabii şimdi yani bir ittifak sonuçta yani şey değil, e, altı partiden oluşan bir ittifak.
E, diyemiyorsan da niye öyle netameli cümleler kuruyorsun? Onu da kurma o zaman.
Evet, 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 evet.
Diyemiyorsan.
Yani ben Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını düşünüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak yani.
Ben de Kılıçdaroğlu seçilemezse ne olacağını düşünüyorum.
E seçilemezse C H P'de ciddi bir sıkıntı olur diye düşünüyorum.
Şimdi Kılıçdaroğlu e, aday olur, Cumhurbaşkanı seçilirse ne olacak? Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak. Peki seçilemezse Kılıçdaroğlu ne olacak?
Yerine e, yani Kılıçdaroğlu seçilemezse tabii partinin başından ayrılır.
Biraz hesaplayabilir miyiz?
Yani siyasetinin noktalanmış olur.
Başka?
Parti yeniden dizayn edilir. Yeniden bir yönetim oluşur. Yeni bir genel başkan.
E bütün millet, bütün millet biz sana demedik mi demeyecek mi peki bunu?
E tabii yani maalesef diyecek yani şeyde seçilemezse büyük bir şey olur. Yani C H P'de büyük bir sıkıntı doğar diye düşünüyorum ben yani. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyecek aday profiline en uygun kişi oldu her zaman söylenme, söylendi işte C H P'nin anketler onu gösteriyor.
E anketler onu gösteriyor.
C H P çevrelerinde işte yakın bazı siyaset bilimciler, kamuoyu araştırmacılar.
Bu riskin farkında mı değil, taktik mi yapıyor acaba?
Vallahi bilmiyorum yani şey değil. E, geç yirmi puanlık Metropol'ün bir araştırması var. Metropol e, çok AK Parti'ye yakın bir şey değil. E, şirket.
Ama yakınlaştı son zamanlarda.
Ya bilmiyorum ama şey e, yani Kılıçdaroğlu'nun seçilebileceğini söyleyenler yüzde otuz yedi, yapılan ankette seçilemeyeceğini söyleyenler yüzde elli yedi, bir kamuoyu araştırması yapılmış. Yani yirmi puanlık insanlar Kılıçdaroğlu'nun aday olursa seçilemeyeceğini düşünüyor. Bilmiyorum tabii bu sandık <laughs> yani sandık gelince göreceğiz. E, bu altı aylık süreçte çok önemli. AK Parti'nin yapacağı adımlar e, özellikle tarım kesiminde, ekonomide atacağı adımlar çok önemli. E Y T'ydi, şudu budu işte bu sosyal konut hamlesiyle başladı zaten. E, o çerçevede ne olur ne biter tahmin etmek çok zor tabii. Yani şey değil.
Evet.
Ama ben Kılıçdaroğlu'nun adaylığa biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum diğer adaylara karşı.
Peki. Yapacak bir şey yok.
Yani yapacak bir şey yok. Artık onu yani Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi düşünecek yani.
Madem o kadar istiyor. Hep C H P'lileri eleştirdik. Ee, biraz da öbür tarafa eleştiri yöneltelim. Ee, Devlet Bahçeli İzmir'e geldi. İzmir Valisi Yusuf Ziya Köşker mi?
Yok yok yok. Yavuz Selim Köşker.
Yavuz Selim Köşker. Yusuf Ziya nereden çıktı ya?
Yusuf diye. Yusuf.
Yavuz Selim Köşker, e, İzmir Valisi de karşılayanlar arasında olduğu için İl Başkanı, C H P İl Başkanı Deniz Yücel buna tepki gösterdi. E, dedi ki bütün siyasi partilerin genel başkanlarını karşılıyor musunuz? Hadi AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı. Tamam, onu anladık.
Cumhurbaşkanı tabii.
E, M H P Genel Başkanı'nı niye karşılıyorsunuz gibi bir haklılığa yakın bir soru sordu.
Evet, bir haklılığa yakın şey var yani, e, yani Sayın Devlet Bahçeli'nin bir görevi yok.
Evet. Haklılıktan çok uzak olmayan. <laughs>
Bakan değil, Cumhurbaşkanı yardımcısı değil. Yani bir şey yok. Yani devlette bir görevi yok. Sadece şey, siyasi parti şey başkanı, genel başkanı.
Evet.
Ee, Sayın Vali tabii bakanları karşılayabiliyor. Yani bakan yardımcılarını karşılayabiliyor. Ee, yani bir de Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı karşılıyor. Yani onu il sınırları içine girdiği zaman uçaktan karşılamak zorunda. Valinin görevi zaten o.
Evet. Deniz Yücel böyle bir soru sordu.
E, doğru, doğru sormuş yani şey, doğru sormuş.
Böyle bir açıklama yaptı.
Şimdi şeyi karşılayamaz.
Onun da bu arada
Şimdi C H P Genel Başkanı karşılayamaz. Onu şey yapmak lazım. Sayın Vali geldiği zaman
ya da yasada Cumhur İttifakı liderlerini karşılar diye bir madde var mı?
öyle bir yasa olmasına imkan yok yani.
Bizim bilmediğimiz.
Vali bir kamu görevlisidir. Yani kamu görevlisi olduğu için yok yok öyle bir madde yok, öyle bir madde yok yani.
Belki de var, biz bilmiyoruz. Yok mu? Evet.
Zaten yapılmış bir protokol da yok. Yani dediğim gibi Sayın Bahçeli'nin bir şeyi yok. E, resmi bir görevi yok, resmi bir sıfatı yok sadece.
Evet. O da onu diyor zaten.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı doğru söylemiş burada şey.
Evet. Yücel'in istifasına, milletvekili için istifasına kesin gözüyle bakılırken yerine kim geçeceği konuşuluyor.
Evet. E kim geçecekmiş? Yani var mı isimler?
Leman Tunus isimli bir kadından bahsediliyor. Yönetimin içinde imiş bildiğim kadarıyla.
Onu bilmiyorum, ben duymadım da.
Evet. Hayırlısı.
Şimdi milletvekili kulisleri başlamıştır her partide. Yani kim olacak, kim olmayacak. Ee, onunla ilgili çalışmalar devam ediyordur.
Evet. Kiraz Belediye Başkanı Saliha Özçınar'ın makamında böcek çıkmış.
Evet, ilginç yani.
Hamam böceği değil ama. Şey bu.
Gerçek böcek. Dinleme aleti.
<laughs> Dinleme cihazı bulunmuş. Niye dinlerler Kiraz Belediye Başkanı'nı?
Sa Bilmiyorum ben, Kiraz küçücük bir ilçe. Salih Özçınar'a ben biraz bak küçük yani, ben gidip geleyim oralara yani kırk bin nüfus, kırk bin nüfuslu bir şey.
Küçücük ilçe değil mi? Allah Allah. Diğer belediye başkanlarının makamından niye çıkmıyor? Ya kardeşim bizim Bergama Belediye Başkanı'nın ne eksiği var?
E,
Bizimkinden niye çıkmıyor?
<laughs>
Dikili Belediye Başkanı'nınkinden niye çıkmıyor da Kira, ne o?
şimdi
Kiraz Belediye Başkanı'ndan çıkıyor.
Salih Özçınar M H P'den biliyorsun şey belediye başkanı seçildi.
Tamam.
Babası vefat etti. Babası vefat edince aday M H P şeyi Salih Hanım'ı gösterdi. iki bin dokuz ya da iki bin on dört yılında tam olarak hatırlamıyorum.
Evet. İşte bunun için çıkmamıştır herhalde.
iki bin on dörtteydi ya şey değil. Ama Cumhurbaşkanı'na çok yakın bir isim. Yani Cumhurbaşkanı'nın kızım diye sevdiği bir isim. Yani çok saygı duyduğu bir şey.
Ha ondan mı?
E, hatta şey yapıldı. E, M H P'ye burada Foça ve Dikili verildi. İşte Salih Özçınar'ın A K P'den, AK Parti'den <laughs> Kiraz Belediye Başkanı adayı olabilmesi için şey anlaşıldı.
Evet.
Dikili ve şey Foça'da şey çıktı. AK Parti değil de M H P adayları şey yaptı, çıkarıldı.
Tamam. De böcek niye çıktı abi?
Böcek ne çıktı onu ben de bilmiyorum yani şey değil. E, yani Cumhurbaşkanı'na çok yakın olduğu için acaba Sayın Cumhurbaşkanı'na telefonla görüşüyor mudu? Yani bunları da düşünmek de tabii bunlar emniyet savcılık araştıracak yani şey değil.
Canım kızım diye sevdiyse tabii onlar araştıracak da gazeteciler de kafa yorabilir yani, sakıncası yok.
Anladın? E, kafa, kafa, ya, sakıncası yok tabii.
Evet.
Belki
Ben diğer yirmi dokuz ilçenin belediye başkanından biri olsaydım kıskanırdım. Ya benim makamımdan neden çıkmıyor? Ben bu kadar önemsiz bir insan mıyım Allah kahretsin derdim ya.
yani dinlenmesi tabii tuhaf, manidar aslında yani şey değil.
İstifa bile ederdim.
<laughs> Manidar şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi deseniz yani şeydir yani büyük bir belediye yani beş milyon nüfuslu bir kentin belediye başkanı.
<laughs> Evet. Bak Tunç Soyer'in makamından bile çıkmıyor.
Ama Salih Hanım'ın çıkmıyor çıkmıyor. Salih Hanım'ın dinlenmesi yani tuhaf bir şey. Yani bu işleri şeyler yapıyordu. FETÖ'cüler yapıyordu eskiden. Yani FETÖ'cüler bu dinlenme işlerinin şey uzmanıydı. Devletin birçok birimini, birçok şeyini dinlediler. Sayın Başbakan'a kadar, o zaman Cumhurbaşkanı Sayın Başbakan da onu bile dinlediler yani şey değil. Ama şimdi Salih Hanım'ın dinlenilmesi biraz şey yani tuhaf, garip bir şey.
Yok, çok bozuldum ben bu işe. <laughs> Evet.
Ama savcılık emniyet çözecektir tabii bu işi.
Diğer ilçelerden birinin belediye başkanı olsam daha da çok bozulurdum ama bu kadar bozuldum ee, şimdilik. Neyse. AK Parti Cuma günü akşam yanılmıyorsam gerçekleştirilecek büyük bir toplantıya, e, Türkiye'nin yüzüncü yılı mı ne, öyle öyle bir ismi olacak.
Yani şeyle ilgili Türkiye'nin ikinci yüzyılıyla ilgili bir vizyon.
Ona e, vizyon vizyonu mu? Ha ha öyle, öyle bir, evet.
Sayın Cumhurbaşkanı seçim kampanyası onun üzerine gidecek.
Fakat muhalif gazeteciler de davet edildi.
Türkiye'nin ikinci yüzyılı diye. E ne güzel işte.
Çok e, ama müthiş bir olay bu.
Kalabalık.
Yani kalabalık olsun diye değil de muhal, yani muhalif olarak görünen işte Özlem Gürses, İsmail Saymaz, Murat Yetkin, e, aklıma gelenler başka da var.
Hayır, yani büyük bir kalabalık da yapılacak herhalde.
E, onlar da davet edilmiş e, toplantıya. Muhalif gazeteciler de. Bu, bu önemli bir gelişme diye düşünüyorum.
Demek ki Sayın Cumhurbaşkanı yani tüm toplumun her kesimini ikna etmek istiyor bu yüzyıl konusunda.
E, güzel de bir şey.
Yani devletin bir projesi herhalde.
Evet.
Yani AK Parti de bunu şey yapıyor, benimsiyor şey olarak. Ee, yani güzel bence, olumlu bir adım yani şey değil.
Çok müthiş bir şey ya. Yani
Biz çünkü böyle yani uzun süreden beri hep muhalif olma, muhalif gazetecileri işte Cumhurbaşkanlarının, başbakanların gezilerinde çok uçaklarda göremiyoruz. Hep kendisine yakın isimlere şey veriliyor. Yani tolerans alıyor, onlar gidiliyor. Ee, yani böyle şey olması, böyle bir adım atıl, atılması çok o, olumlu bence yani.
şimdi bu toplantıyla başlarlar, adım atarlar. Evet. Bu yarın uçağa da binerler.
Uçağa da binerler.
Evet. Benim gibi uçak fobisi yoksa.
Uçak fobisi yoksa binerler. <laughs>
Evet. Ee, birkaç muhalif gazeteci var. Ee, dün akşam bir ikisinin yorumunu izledim.
Ama şey de yapmıştı ama tepki aldı mesela yani şey e, Ekrem İmamoğlu da yaptı buna benzer bir şey.
Ama diyor soru sorabilecek miyiz? Kim?
Otobüse davet ettiler. Nagihan Hanım'la Ertuğrul Özkök.
Ekrem İmamoğlu muhalif gazeteciyi aldı diye, yani kendine muhalifi aldı diye tepki, Nagihan'ı aldı diye tepki.
Nagihan
<laughs> Nagihan Alçı başlı başına bir e, tepki unsuru, <laughs> tepki unsuru oldu e, orada.
<laughs> fenomen.
E, ondan ötürü yani Rıdvan abi. Kılıçdaroğlu ne diyor Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanı'na? Cesaretliysen çık karşıma televizyonda diyor. Senle diyor karşılaşalım diyor, tartışalım, konuşalım diyor Rıdvan abi.
O dönem bitti artık. Liderler televizyonlara çıkmıyor. En son yani çıkmıyor yani yirmi yıldan beri.
Ya şey niye bitti?
En son iki bin iki yılında biliyorsun.
Ama ben lafı çok başka bir yere getireceğim de ondan böyle bir giriş yaptım.
Anladım.
Evet. Çıkmalı değil mi? Burada hemfikiriz.
E çıkmalı tabii canım. Yani her lider bence e, yani şey seçime girecek her lider kantarın.
Heh, evet. Evet.
Şimdi Amerika'da çıkıyor, Fransa'da çıkıyor yani işte.
Ama benim burada Sayın Kılıçdaroğlu'na e, bizi izliyor mudur bilmiyorum da Sayın Kılıçdaroğlu'na bir, bir sitemim var burada. E, siz e, ülkenin Cumhurbaşkanı'na, rakip siyasi partinin genel başkanına meydan okuyorsunuz.
Evet.
E, karşıma çık, e, tartışalım, hesaplaşalım diyorsunuz ama sizin Bergama ilçe başkanınız benim sorularımı yanıtlamak için karşıma çıkamıyor. Bir el atsanız bu işe Kemal Bey, rica etsek zahmet olacak ama bir şey yapsanız yani olaya dahil olsanız. Siz Tayyip Erdoğan'a kafa tutuyorsunuz, çıkmıyor karşıma diye. Ama sizin Bergama'daki ilçe başkanınız da benim sorularımı yanıtlamak için, bir gazeteci olarak merak ettiklerimi sormam için karşıma çıkamıyor.
Ben hatırlarım seksenli yıllarda rahmetli Özal biliyorsun işte Demirel İnönü ile bir şeye çıktı. Hatta o zaman işte Özal biraz böyle hazırlanmıştı kendini işte şeylerle, grafiklerle şununla bununla ifade etti. Hatta dedik ki ikiniz birden saldırdınız falan. <laughs> Tek başıma işte İnönü ve şey muhalif olduğu için Demirel, Sayın Demirel rahmetli olduk hepsi de. Ee, şey tabii Özal, Özal'la bir savunmaya girmişti. Daha sonra biliyorsun doksan, doksan seçimden önce işte rahmetli Türkeş, Demirel, e, şey Özal, şey Mesut Yılmaz da o zaman tabii şey hepsi çıktılar Uğur Dündar'ın programına. En son şeyde oldu. Tek gene Uğur Dündar'ın programında iki bin iki yılında oldu.
Uğur Dündar olmasaymış Türk demokrasi tarihi olmayacak.
Rahmetli Şakir Süter de, Bergamalı gazeteci Şakir Süter de katıldı.
<laughs>
İsmet Berkan falan vardı o programda.
Evet.
Hatırlıyorum ben. Sayın Tayyip Erdoğan'a Deniz Baykal çıktı. En son o oldu. Yani onun dışında ben iki bin iki Kasım seçimlerinden önce yapılan işte Ekim
Ben de Bergama'da yaptım. Ayıptır söylemesi. Evet. Akif Ersezgin döneminde muhalif ilçe başkanlarıyla Akif Ersezgin'i bir araya getirdim başkanken.
E ne güzel işte.
Raşit Ürper AK Partili belediye başkanı başkan iken e, muhalif e, C H P ve Doğru Yol Partisi ilçe başkanlarıyla birlikte bir araya getirdim yayında. Fakat e, en sona oldu. Evet.
Yani iki aday olacaksa eğer, yani Cumhur, Sayın Kılıçdaroğlu'la Cumhurbaşkanı olacaksa tabii onların televizyonda bir tartışma yapması güzel olur ya bence.
Bugün davet etsem hepsi bir arada gelmez. Ve bari tek tek gelin.
Gelmez değil mi?
<laughs> Evet. Belediye başkanı geliyor sağ olsun sorularımızı yanıtlamaya. Görevdeki, yani icraatın başındaki, yani yapılanlardan sorumlu olan kişi Kendisine ters soru sorulması muhtemel olan kişi geliyor. Muhalefetteki ilçe başkanı <laughs> ne hikmetse geliyor.
Ama muhalefet için bir fırsat yani şey değil. Yani kendini anlatması, ifade etmesi açısından.
Evet. Siyasi partiler e, bu tür insanlardan kurtulması lazım. Daha aktif, daha cesur insanların göreve gelmesi lazım. Bütün siyasi partileri kastediyorum. Cesaret, cesaret, biraz daha cindaz, öyle bir şarkı vardı değil mi?
Var değil mi öyle bir şarkı var?
Evet, Cesaret isimli bir şarkı vardı.
Folk şarkısı.
Bergama'daki asfalt çalışmaları fena gitmiyor.
İyi gidiyor. Ee, yani Mustafa Caddesi, İnönü'yü de yapacağını söyledi.
Mustafa Yazıcı Caddesi çok güzel oldu. Oluyor.
Başka İnönü Caddesi de gerçekten çok kötü.
İnönü Caddesi de olsun. Evet.
O Gazhane Caddesi işte Mustafa Yazıcı şu anki adıyla eski Gazhane Caddesi yapıldı. Üçüncü katını atacaklar herhalde. Ondan sonra şey yapacaklar birkaç gün içinde. Trafiği açacaklar. Bence iyi oluyor asfaltlar. Yani Bergama kendine geliyor. Yollar gerçekten çok kötü. Yani hem yürümek açısından hem araç kullanmak açısından çok kötü. Çok da çirkin bir görüntüsü var. E, yapılmasına fayda var. Bergama'da farklı şeyler de oluyor. Yeni emniyet müdürü başladı göreve yirmi altı Eylül'de.
Hı hı.
Ben bir görüştüm kendisiyle. E, bir haber çalışması yapmadık ama e, Aliağa'dan geldi kendisi Mehmet Bahçı, e, Balıkçıoğlu. E, Aliağa'da da aktif birisiydi.
Evet.
Ben biliyorum medyayla basınla ilişkileri de iyiydi. E, Vali Bey'in onayıyla İzmir, Bergama'da bir narkotik şube müdürlüğü değil de bir birim oluşturulacakmış. Yani beş on kişinin şey yaptı.
Yani
Yani Bergama'da biliyorsun bu uyuşturucu kullanımı çok arttı. Yani bir tatsız bir olay da oldu. <coughs> E, bir genç e, uyuşturucu kullanıp işte evleri basmaya kalkıştı.
evet.
Polis onu şey yaptı. Öldürerek şey yaptı, vurarak şey yapıldı, etkisiz hale getirebildi.
Ya vurmak zorunda kaldı.
Vurmak zorunda kaldı.
Evet.
Tabii yapacak başka bir şey de yoktu. Ben onu müdürden de dinledim. Yani çok uğraştık dedi vurmamak için.
Narkotik yok muymuş daha önce Bergama'da?
Yani narkotikle ilgili bir birim oluşturacak. Tabii narkotik ve organize suçlar yok Bergama'da.
Hmm.
Yani e, oluştursun.
E, oluşturulsun tabii yani. Evet.
Bergama'da ciddi anlamda bir sıkıntı var. Bu konuda belki uzman polisler de getirilir.
Bu iyi bir karar.
İyi bir karar, doğru bir karar olmuş. Yani Mehmet Balıkçıoğlu'nun ben umutluyum. İyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Çünkü Aliağa'da da iyi işler yaptı. Takip ettim kendisini. Ee, böyle e, gene sıkıntı pamuk primleriyle ilgili şey var. Pamuk fiyatları çok düştü. Bunu burada hep söylüyoruz. Tabi bu dış borçlara da bağlı ama şu anda on dört lira civarında. E, bu pamuk fiyatı pamuk olmadan önce, yani pamuk hasat edilmeden önce yirmi yedi liraydı. Burada bir şey var. Spekülatif bir durum var herhalde. Yani iç, ya dışarıdan ya içeriden. E, çiftçi Tarım, yeni Tarım Bakanı mazot ve gübre desteğini yüzde iki yüz yetmiş arttırdı. Yani bu olumlu bir şey. Bunun prime de yansımasını istiyor çiftçi. Yani şu anda bir lira civarında bir pamuk destek primi var. on iki buçuk üç lira olması istiyor görüştüğüm çiftçiler. Ee, bunları da biz buradan duyurmuş olalım.
Evet.
Şeyle ilgili. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Böyle yerel şey.
Veleddalin amin mi diyorsun?
Belediyeden amin demiyorum da.
Geçen gün yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'ydü.
Devam ederiz.
Burada bir şey söylemeden geçemeyeceğim. Ee, Yani çok şeyinde değilim olayın da, bu bir hatırlanma şeyidir. Bir tek hatırlayan siyasetçi Bergama AK Parti İlçe Başkanı Sebahattin Güzel oldu.
Evet, bana da Sebahattin Güzel. Sağ olsun Sebahattin Bey, buradan da teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olsun.
Ne başka partiler hatırladı, ne belediye hatır, ne belediye hatırladı.
Ne başka belediye başkanları.
<laughs> Kusura bakmasınlar. Bir tek AK Parti Bergama İlçe Başkanı hatırladı.
Sebahattin Başkan çok duyarlı bu konuda. Yani çok şey yapıyor, yani takip ediyor insanları.
Duyar şimdi, yani yeri gelmişken söyleyelim. Başka partiler de hatırlayabilirdi.
E tabii yani bu sosyal medyada e tabii, tabii şey yapar.
Evet. Onlara da teşekkür ederdik. Evet. Evet.
Üç gün sonra Cumhuriyet, Cumhuriyet önemli bir kazanım.
Evet. Bizimki çok önemli değil.
Yani her ne kadar Cumhuriyet daha önemli.
Cumhuriyet daha önemli. Evet.
Her ne kadar e, doksan dokuzuncu yıl kutlaması, yani her ne kadar bazı sivri insanlar çıkıp işte Cumhuriyet kazanımlarını eleştirse de e, Cumhuriyet önemli bir kazanım.
doksan dokuzuncu yıl dönümü değil mi?
Yani
Cumhuriyet sayesinde konuştuğunun farkında değil kendisi.
değil tabii, Cumhuriyet Partisi sayesinde konuşuyor. Atatürk çünkü çok ilerici bir lider. E, çok önemli bir iş yaptı Türkiye'de Cumhuriyeti getirmekle. E, Cumhuriyet'le ilgili mesela şeyler var. Bu Jön Türkler falan vardır işte, Fransa'ya kaçıp Abdülhamit'e karşı muhalif cephe açanlar işte orada. Meşveret diye bir dergi yayınlıyorlar. Onlar bile Cumhuriyeti kabul etmiyorlar. Yani şey diyorlar, Prens Sebahattin var başlarında. Ee, yani şey, meşrutu monarşi, padişahlık devam etsin ama böyle Cumhuriyet türü İngiltere gibi bir şey olsun diyorlar. Atatürk tabi saltanatı ve hilafeti ilga ediyor. Yani ortadan kaldırtıyor. Saltanatın tabi kalkması çok önemli. Geçenlerde Abdülhamit'in bir kızı da, torunu da şey yaptı, bir demeç vermiş, açıklama yapmış. Torunlarından biri daha doğrusu. Yani bizim saltanatımızın yok olmasının çok bir önemi yok. Atatürk Türkiye'yi kurtardı. Osmanlı, şey, Osmanlı'dan kalan son toprak parçası mirası kurtardı diyor. Yani ona teşekkür ediyor Atatürk'ü, minnetle almak lazım diye. Biz de Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılını kutluyoruz.
Evet.
Atatürk'ü de burada minnetle arıyoruz ve silah arkadaşlarını da.
E, anlıyoruz. Şimdiden kutlu olsun yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız.
Şimdiden kutlu olsun.
Değerli izleyiciler, bugünlük de bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Bakırçaytürk nokta com.